Kanıyla sulanmış Türk bayrağını yaktıysa namussuzdur, şerefsizdir, ahlaksızdır.
Aynen, bakın. Bakın işte.
Kıymetli komutanım, çok değerli Bursa'nın duayen gazetecisi Yüksel Baysal Beyefendi, değerli Turan Sancağı Teşkilatı Başkanımız, değerli üyeleri, bizler bugün bir Türk Birliği için sadece bir ideal değil, bir kaderin gerçekleşebileceği bir durum dolayısıyla buradayız. Bu ödülü Mustafa Kemal'in kurduğu Büyük Türk Birliği'ne geçmişin ruhunu geleceğe taşıyan bir anlayışla alacağımızı ifade ediyoruz. Kıymetli komutanım az önce işin hukuki sürecini çok güzel arz etti. Ben işin biraz da sokak kısmını arz edeyim. Kıymetli komutanım birilerinin kendilerini kader, toplumların kader tayininden bahsetti, Wilson ilkelerinden. Bizler kendilerini kader hakkı tayin edenlere karşı hem meclislerde, hem sokaklarda, hem ilim dünyasında olacağız. Türk dünyasını, Türk birliğini ilelebet Atatürk'ün güneşinde göreceğimiz günlerde en iyi şekilde yürüyeceğiz komutanım. Saygılar sunuyorum, arz ediyorum.